Merhaba. Sizce insan büyüdükçe oyunlardan aldığı keyif gerçekten azalır mı? Bu son yıllarda sıkça duyduğumuz bir söylem. Bütünüyle reddetmek pek mümkün değil. Nispeten doğru. Aslında buradaki kırılma noktasını yaratan şey çocukluğun sona ermesi ve tabiri caizse ikinci bir hayatın başlangıcıdır. Bu bağlamda keyif alamama meselesini yalnızca oyunlara indirgemek ne ölçüde doğru? Tartışma konusu elbette. Çocukluk dönemi boyunca hayata karşı takındığımız saf, masumane tavır sonlandığında her şey değişikliğe uğrar. Video oyunlar bundan nasibini alan etmenlerden yalnızca bir tanesi. Bu yıl üç muhteşem oyun oynama fırsatı buldum. Clair Obscur ile perde açıldı, bir tutku projesinin başyapıta nasıl dönüştüğünü deneyimledim. Hollow Knight Silksong çok uzun bir bekleyişin ardından çıkışını yaptı ve devraldığı mirası yeni bir şahesere dönüştürdü. Ve son olarak Hades iki. İlk oyundaki devasa başarının tesadüf olmadığını açıkça gözler önüne serdi. Bu üç oyunun da bana ortaklaşa söylediği tek bir şey var. Oyunlardan alınan keyif azalmaz. Büyüdükçe çok ama çok daha seçici hale geliriz. Küçüklükte bizi dolaysızca eğlendiren ortalama yapımlar yıllar geçtikçe gözümüze batmaya başlar. Karakterimiz ve zevklerimiz rafine hale gelmeye başladıkça belli bir yöne doğru yontuluruz. Bu noktada tek bir etken yok tabii ki. Zamanı algılayış biçimimiz değişir ve oyunları pür bir eğlence aracı olarak görmenin yanında kar zarar süzgecinden de geçirmeye başlarız. Hem maddi hem zamansal açıdan geçerlidir bu durum. Verdiğim paraya değmeli, harcadığım vakte değmeli gibi kriterler eğlence unsuru ile koparılamaz bir bağ oluşturur. Meseleye sadece oyuncunun gözünden bakmak da yetersiz olacaktır. Kapitalizmin oyun sektörüne bodozlama dalışı, tek tipleşme, tüketim davranışlarımızdaki değişiklikler, sosyal medya, liste uzar gider. Özetlemem gerekirse bizzat çocukluğumuzun ölümüyle ruhumuza bulaşan bir lanet var ancak bütünüyle yok edilemez değil. Öyle nadir ve özel eserler karşımıza çıkıyor ki bazen bu laneti kaldırmayı başarıyorlar. Hades iki o çok özel eserlerden bir tanesi. Serinin iki bin yirmi yılında çıkan ilk oyunu tonla övgüye ve ödüle nail olmuştu. Adını ve namını her zaman duymama rağmen bir türlü oynamaya fırsat bulamamıştım. İkinci oyuna bodozlama dalmak yerine ilk yapıma bir göz atmak istedim ve yarım saat kadar oynamam yeterli oldu. Çok kısa bir sürede oyunun aldığı puanları, övgüleri ve ödülleri dibine kadar hak ettiğini görmüş oldum. Devam oyununun da ondan geri kalır yanı yok. Hades iki hakiki anlamda saf bir oyun. Oyun kelimesinin altını çizmek istiyorum. Hades iki garip bir şekilde bana nostaljik hisler yaşattırdı. Oyunların eğlenceli vakit geçirmekten öte anlamının olmadığı eski zamanlara ait bir armağan gibi adeta. Kendini ustaca modernize etmeyi başaran, çağın ve şartların gerekliliğine ayak uydurabilmiş, oyuncunun keyif almasından başka derdi olmayan ders niteliğinde bir oyun var elimizde. İncelemeyi hikaye ve oynanış olarak iki kısma ayırdım. Hikaye ile başlayalım. Kendi adıma konuşmam gerekirse mitolojilerin popüler kültürdeki işlenme sıklığı kabak tadı vermeye başladı.
Bilhassa Yunan ve İskandinav mitolojilerinden söz ediyorum. İnsanoğlu yirminci yüzyılda ilerlemeyi de yıkımı da uçlarda yaşayınca bundan edebiyat ve sinemada etkilendi. Söylenecek her söz ve anlatılacak her hikaye anlatılmış gibi. Bu çağ ise geçtiğimiz yüzyılın artıklarıyla yetinmek zorunda. Amerikan sinemasında çok belirgin şekilde gözlemleyebiliriz bu olguyu. Yeni ve yaratıcı bir senaryoya rastlamak çölde vahaya kavuşmakla eşdeğer hale geldi. Önceki jenerasyonların tutan işleri çaresizce tekrar tekrar çevriliyor ancak bunun da bir sonu var elbette. Tam bir tükenmişlik ve iflas hali. Mitolojiler de bundan fazlasıyla nasibini aldı. Popüler kültürde kendilerine öyle devasa bir alan buldular ki konuyla hiç alakası olmayan biri bile birkaç şahıs ve yer ismini rahatlıkla sayabilir. Zeus, Thor gibi figürlerin suyu sıkıldı. Duyulduklarında bıkkınlık verecek bir mertebeye ulaşmayı başardılar. Bu bağlamda Hades evreni isminden de anlaşılacağı üzere çatı olarak Yunan mitolojisini esas alıyor kendisine. Karakter ve mekan adları olduğu gibi aktarılmış. Neyse ki Hades iki az önce bahsettiğim tükenmişlik sendromunu atlatmayı başarmış. Bunun da iki ana sebebi var. İlki karakterler ve çevre dizaynındaki özen. İkincisi ise iyi kötü anlatacak bir dertlerinin, bir hikayelerinin olması. Elimizde hiçbir şey yok, kolaya kaçalım ve mitolojiden yürüyelim gibi bir şey söz konusu değil. Yunan mitolojisi tüm oyunun arka planını süsleyen bir tema, bir şablon aslında. İlk oyunda ölülere hükmeden yeraltı tanrısı Hades'in oğlu Zagreus'u canlandırıyorduk. Zagreus oyun boyunca ölüler diyarından kaçıp Olimpos dağına ulaşmaya, annesi Persephone'u bulmaya çalışıyordu. Baba Hades, anne Persefon ve evlat Zagreus'un oluşturduğu denklemde aile bağlarının aşama aşama yeniden kurulduğuna şahit olduğumuz bir kurguyu takip ediyorduk. Birinci oyun kişisel bir arayış serüveni ve aile bağlarını keşfetme temaları üzerine oturtulmuştu. Hades iki açılışını bambaşka bir noktadan yapıyor ve Yunan mitolojisini oluşturan olayların özüne iniyor. Evrenin düzenini kökünden sarsacak olan eski bir tehdit geri döner. Titan Kronos baş kötü olarak sahneye çıkar. Kronos'un kim olduğuna daha yakından bakalım. Kronos Yunan mitolojisinin en çarpıcı figürlerinden biridir. Gaia ve Uranüs'ün oğullarından biri olan Kronos, Titan kuşağının lideri olarak bilinir. Babası Uranüs'ün baskısından bıkan Titanlar, anneleri Gaia'nın teşvikiyle isyana kalkışır. Kronos babasını devirmek için harekete geçen tek evlat olur ve onu tuzağa düşürerek hadım eder. Bu olay Titanların iktidarının başlangıcıdır. Kronos böylece kozmik düzenin değişimini temsil eden bir sembole dönüşür. Fakat aynı zamanda kendi sonunun da habercisidir. Çünkü bir kehanete göre Kronos ileride kendi evlatlarından biri tarafından devrilecektir. İşte bu kehanet korkusu Kronos'u tiranlaştıran ve onu kendi çocuklarını yutmaya sürükleyen dehşet verici kararın temelidir. Kronos'un iktidarı uzun sürmez. Eşi Rhea çocuklarının birer birer yutulmasına karşı çıkar ve en küçük evladı Zeus'u gizlice kurtarır. Büyüyen Zeus babasına meydan okur ve Kronos'un yuttuğu kardeşlerini kurtararak büyük bir isyan başlatır. Bu savaşta Titanlarla Olimposlular karşı karşıya gelir. Savaşın sonunda Kronos ve yandaşları yenilir. Zeus ve kardeşleri Evrenin kontrolünü ellerine alır. Olimpos tanrıları yeni düzenin hakimi olurken Kronos ve diğer titanlar evrenin en derin çukuru olan Tartarus'a zincirlenir. Mitolojide bu an kuşaklar arası sonsuz çatışmanın en belirgin sembollerinden biri olur. Çocukların babayı devirmesi, yeni düzenin eskiyi yerle bir etmesi. Tartarus yalnızca bir zindan değil, mitolojik evrende cezanın en ağır karşılığıdır. Bu azap dolu yer Hades'in bile altında, yeraltının en derin katmanını oluşturur. Kronos ve Titanların buraya zincirlenmesi Olimpos düzeninin ne kadar acımasız bir temele dayandığını gösterir. Bu noktada Kronos'un kişiliği daha da anlam kazanır. O sadece bir zalim değil, aynı zamanda ihanete uğramış bir baba ve hapsedilmiş bir kraldır. Mitolojide genellikle kaybeden tarafın sesi susturulur. Ama Hades ikide Kronos'un geri dönüşü, geçmişte haksızlığa uğrayan bir Titan'ın yeniden adalet arayışına çıkması gibi de yorumlanabilir. Kronos'un onu doğrudan esir alan, zincire vuran tanrıları hedef alması bu yüzden anlamlıdır. Kronos yalnızca intikam için değil, yitirdiği iktidarı ve Titan çağını geri getirmek için sahneye dönmüştür. Hades ikinin hikayesi bu mitolojik arka plana yaslanır. Oyun açıldığında karşılaştığımız tablo, Kronos'un zincirlerini kırıp yeniden yükselişe geçtiğini gösterir. Bu kez hedefinde sadece Zeus değil, tüm Olimpos düzeni vardır. Hades, Zagreus ve diğer tanrılar Kronos tarafından esir alınır. Böylece sahne yeni kuşağın, yani Zagreus'un kardeşi Melinoe'nin Kronos'a karşı mücadele etmesi için hazırlanır. Burada hikayenin teması açıkça kendini belli eder. Geçmişin günahları geri döner, kuşaklar arasındaki kavga her zaman olduğu gibi yeniden patlak verir. Bu yalnızca tanrıların savaşı değil, aynı zamanda zamanın, kaderin ve aile bağlarının yeniden sınandığı bir çatışmadır. Kronos'un intikam arzusu Hades ikinin dramatik seyrini işleten ana dinamiktir. Ana karakterimiz Melinoe'nin mitolojik kökeninin izini sürdüğümüzde Orfik ilahilere rastlıyoruz. Orfik ilahiler milattan önce üçüncü yüzyıldan milattan sonra ikinci yüzyıla kadar geniş bir zaman aralığını kapsayan Yunan ilahileridir. seksen yedi kısa dini şiirden oluşurlar ve bu şiirlerin içerisinde birçok Yunan tanrısı yer alır. yetmişinci ilahi tanrıça Melinoe'ye ithaf edilir. Ebeveynlerinin Zeus ve Persefon olduğundan bahseder. Zeus, Persefon'u Hades kılığına girerek kurnazca kandırmıştır. Bildiğiniz üzere oyunda Melinoe Hades'in kızı, ancak çok dayanaksız bir bağlantı değil bu. Oyunda Melinoe Kronos'a karşı gelebilmek için uzun bir yolculuğa atılır. Hekate'nin rehberliğinde sihir ve savaş becerilerini geliştirir. Tıpkı Zagreus'un ilk oyunda yaptığı gibi yol boyunca Olimpos tanrılarından çeşitli yardımlar alır. Hekate'nin yanı sıra Hermes ve Apollo gibi karakterler Melinoe'nin ilerleyişinde önemli rehberler olurlar. Kahramanımız Tartarus'a ulaşmayı başarır ve Kronos'u alt eder. Ancak hesaba katmadığı bir şey vardır. Zamanı kontrol etme gücünü elinde bulunduran Kronos, döngüyü her defasında başa yenilgiden kaçar. Melinoe'nin döngüyü kırma çabaları onu yeryüzüne sürükler. Efira kentiyle görkemli Olimpos Dağı arasında mekik dokuyarak yanıtlar arar. Zirveye çıktığında tüm yaratıkların babası olarak tanıtılan Typhon ile amansız bir savaşa girerek Kronos'un zaman üzerindeki egemenliğini kıracak yeni bir yöntem keşfeder. Tartarus'a inip son kez Tiran Kronos ile yüzleştiğinde ailesini ve tanrıları kurtarmakla kalmaz, Olimpos'un düzenini de yeniden tesis eder. İlerleyişimiz kabaca bu şekilde. Bana kalırsa Hades iki kesinlikle sadece hikayesi için oynanacak bir oyun değil. Evet, derli toplu bir giriş, gelişme sonuca sahip. Olay örgüsü bir şekilde akıyor ve finale kadar taşınıyor ama sunum ne yazık ki çok yüzeysel. Oyunlarda ara sahne bombardımanına da tutulmak istemem. Ancak Hades iki tercihini tamamen metin tabanlı kullanmış. Kronos'un çok güçlü bir intikam motivasyonu olmasına rağmen bu oyuncuya doğru dürüst anlatılmadan olayların içinde buluyoruz kendimizi. Keza Melinoe de öyle. Karakterlerin motivasyonları kuvvetli ve buradan büyük bir zıtlık doğuyor. Ancak motivasyonlarının arka planına dair bir derinlik kazandırmak konusunda çok cömert değil oyunumuz. Zaman, kader, döngüsellik, eski ve yeninin savaşı pek çok tema ile yorumlanabilir ve tartışmaya açılabilir Hades iki. Devrimlerin neden sadece bulunduğu zamanı ilgilendirmediği, geçmişin, toplumsal hafızanın bir toz tanesi gibi halının altına süpürülemeyeceği, kaderimizin iplerini ne ölçüde elimizde tuttuğumuz, tüm bu derin konular Kronos'un şahsında toplanıyor ve tartışmaya açılıyor. Fakat tartışmaya açıldıkları halleriyle öylece kala kalıyorlar. Finalde oyun o kadar ani ve keskin bir çözüme ulaşıyor ki o noktaya ulaşmak için çabaladığımız tüm mücadeleler bir nebze anlamsız hissettiriyor. Madem her şey bu kadar basitti, neden bu kadar uğraştık sorusunu sorduruyor insana. Son raddeye kadar katı tutumlarından ve kararlarından vazgeçmeyen ara karakterlerimiz bir anda yüz seksen derece dönüşüm geçirip fikir değiştiriyor. Hades iki finali kotarma konusunda hiç ikna edici değil. Tartarus'taki ızdırap zincirlerinden kurtulup baş kaldırmış Titan Kronos'un zamana ve kendi kaderinin akışına hükmetmeyi takıntı haline getirmiş bir karakter olarak finaldeki hızlı çözülüşü bana tutarsız geldi. Bu bağlamda Zagreus da hikayeye doğal şekilde eklemlenmekten çok bir tür Deus Ex Machina havası yaratmaktan öteye gidemiyor. Tepelerden inen o ilahi müdahaleyi buram buram hissediyoruz. Aile bağlarının yeniden kurulması, geçmişle yüzleşme, affetme, başka bir ihtimalin varlığını kabullenme. Söylediğim gibi hikayenin buralara bağlanması kötü bir şey değil ama çok keskin ve ani gerçekleşiyor. Melinoe zamansal döngüyü kırarken Kronos da zihnindeki döngüyü kırarak bitiriyor oyunu. Her şeye rağmen çok başarılı yaptıkları bir şeye değinmek istiyorum. Hikayeyi roguelike temasına o kadar güzel eklemlemişler ki bu kendiliğinden olan bir durummuş gibi algılanıyor. Yani yaşa, öl, güçlen, tekrar et döngüsü bir oyun formülü olmanın yanı sıra hikayenin de doğal bir parçası. İlk oyununda en başarılı olduğu konulardan birisi buydu. Mitolojinin Kullanımı iş yapıyor burada. Hades bunu doğrudan ölüm yoluyla işlerken devam oyunu zamanın geriye sarılışı ile işliyor. Hikayeyi bu bağlamdan, yani oynanıştan çekip çıkardığımızda ortaya savruk, yavan bir şey kalıyor sadece. Tek başına asla yeterli olmazken oynanışı destekleyen bir yan unsur olarak düşündüğümüzde gayet keyifli hissettiriyor. Özetle Hades ikinin hikayesi büyük mitolojik motiflere yaslansa da sunum tercihleri yüzünden çoğu zaman yüzeysel kalıyor. Karakterlerin motivasyonları güçlü ancak yeterince işlenmedikleri için oyuncu olarak onlarla bağ kurmakta zorlanıyoruz. Buna rağmen oyunun asıl büyüsü bambaşka bir yerde ortaya çıkıyor. Hades'i Hades yapan şey oynanışın mekanikler ve tempo ile birleşerek ortaya çıkardığı bağımlılık yaratan akışın ta kendisi. O yüzden şimdi incelemenin ikinci kısmında oyunun kalbini oluşturan oynanışa yakından bakalım. Hades ikiyi matematiksel bir formüle benzetiyorum. İşlemleri çözmeye devam ettikçe saat gibi tıkır tıkır işleyen kusursuz bir yapıya sahip adeta. Oyun boyunca teoride aynı şeyi yapmamıza rağmen, defalarca aynı düşmanlarla karşılaşmamıza rağmen sürükleyicilik neden azalmıyor peki? Çünkü sonuç aynı kalmasına rağmen değişkenler her oynanışta farklılaşıyor. Hangi silahla ve hatırayla başladığı, hangi tanrılardan hangi lütufları aldığımız, hangi ödüllerle ilerlediğimiz, tüm bu değişkenler o kadar güzel dengelenmiş ki oyundaki her bir basamak sıfırdan ve kendinize göre yazdığınız deneysel bir formüle dönüşüyor. Hades iki ilk oyunun mirasını koruyarak roguelike türünün en rafine örneklerinden birini sunuyor bizlere. Ölümler bir son veya topyekün bir kaybediş değil, sadece daha güçlü bir başlangıç. Harita birbirinden farklı sekiz ana bölgeye, bu ana bölgeler de kendi içlerinde daha ufak odalara bölünmüş. Odaların tamamını geçmeyi başardığımızda ve bölge patronunu alt ettiğimizde bir sonraki bölgeye geçiş hakkı kazanıyoruz. Ana düşmanı bir defa alt etmek oyuncu için doğrudan bir kayıt alma sistemi gibi çalışmıyor. Yensek de yenilsek de hep başa dönmek zorundayız. Aslında geçtiğimiz her oda bizim için bir kayıt demek. Oyunda bunlara karşılaşma deniyor. Tamamladığımız her bir karşılaşma ödüller kazanmamıza, tılsımlarımızın seviye atlamasına, kaynak toplamamıza hizmet ettiği için gelişim hissi asla durmuyor. on dakika vakit geçirip bölge patronuna ulaştınız ve kıl payı yenildiniz. O ana kadar kazandığınız her şeyi kaybetmek gibi bir durum söz konusu değil. Oyun harcadığınız her bir saniyeyi anlamlı kılmayı başarıyor. İlk oyunda farklı ana silahlar arasından tercihler yapabiliyorduk. İkinci oyunda da altı farklı silahımız bulunmakta. Başta sayıları az mı acaba diye tereddüte düşmüştüm ancak yanılmışım. Cadı asası, gölge alevleri, ay taşı baltası, her birinin kendine ait normal ve güçlü saldırıları, büyüleri ve hareketleri mevcut. Hepsi tamamen birbirinden farklı hissettiriyor. Silahlar tanrı lütufları ile etkileşime geçtiğinde de farklılaştığı için ortaya onlarca belki de yüzlerce yeni kombinasyon çıkıyor. Sadece altı silahın bulunduğu bir ortamda böyle bir çeşitlilik yaratmak Olabilecek en uç seviyede sınırları zorladıkları ve hayal güçlerini konuşturdukları anlamına geliyor. İlk oyunda yer almayan bir sistem olan arkana kartları da oynanışı çeşitlendiren bir başka özellik. Aktif edebileceğimiz kartların bir sınırı var ve oyun boyunca topladığımız kaynaklarla bu sınırı arttırabiliyoruz. Hareket hızından can yenilemeye, hasardan lütuflara kadar çeşit çeşit kart bulunuyor. En basitinin bile oyunun kritik noktalarından birinde işinize yaradığını görmek, çeşitliliğin yapay gözükmesini engelleyen bir etmen. Arkana kartları gibi hatıralar da aynı amaca hizmet ediyor. Hatıraları tanrılara hediyeler vererek kazanabiliyoruz. Arkana kartlarında olduğu gibi can yenileme, lütuflar, hareket hızı gibi çok geniş bir çeşitlilikte karakterimizi güçlendiriyor. Tanrıların sağladığı lütuflar da çok benzer. Anlık hasar veya zamana bağlı hasar arasında seçim yapabilirsiniz. İşlevselliğinizi arttırabilirsiniz. Her bir lütfu farklı tanrıdan seçmeniz bile olası. Oyunun güzel tarafı şu: yapımcılar saydığımız tüm bu oynanış elementleri ve mekanikleri konusunda oyuncuya katı bir sınırlama getirmiyor. Oynanış boyunca değiştiremeyeceğiniz tek şey ana silahınız. Onun haricinde hatıraları değiştirmek için haklarımız var. Arkana kartları üzerinde limitli bir tasarruf şansımız var. Lütuflar tamamen bizim seçimlerimize bırakılmış zaten. Alt ettiğiniz her oda karakterinizi inşa ettiğiniz bir test alanı. Kusursuz işleyen bir tempo içerisinde kısa süreli ancak yoğun çatışmalarla birlikte keyif aldığınız karakter dizilimlerini bulmaya çabalamak oldukça keyifli. Oyunun bir ezberi yok. Karakteri güçlü kılmak tamamen sizin elinizde. Zayıf gördüğünüz her mekaniği bir anda aşırı güçlü kılmayı ve sizi şaşırtmayı başarıyor oyun. Tılsımlar zayıf mı kalmış acaba dediğim bir sürecin sonunda seçtiğim üç lütufla birlikte tılsımımı öyle bir güçlendirdim ki aradaki fark gerçekten olağanüstüydü. Büyülerin zayıf kaldığını gördüğümde gerekli güçlendirmeleri yapınca onların da yüksek hasarlar çıkarabileceğini anladım. Tanrıça Selene'nin sağladığı Şehamet adı verilen ay büyülerinin işlevselliği yetersiz kalıyordu. Oyunun sonlarına doğru çağırdığım bir düşman yardımcı benden fazla hasar çıkardığında bunun da bir yanılsama olduğunu gördüm. Özetle oyunu her şekilde bitirmeniz mümkün kılınmış. Yapımcılar oyuncuyu belirli bir kalıbın içine sıkıştırmak istememiş. Mesele keyif aldığınız dizilimleri keşfetmek ve hayal gücünüzü kullanmak sadece. İsterseniz tamamen düz vuruşlara yönelin, ister tamamen büyü odaklı ilerleyin, isterseniz tılsım, isterseniz de tüm bunların karışımını oluşturun. Seçim sizin. Zaten yeteri kadar zaman harcayıp mantıklı dizilimler yaptığınızda oyunun normal zorluğu için fazla güçlü oluyorsunuz. Bitirmek için fazlasıyla yeterli bir seviyeye ulaşıyorsunuz. Düşman çeşitliliği de gayet yeterli geldi bana. Yer yer tehditkar hissettiren ancak doğru oynadığımızda bize karşı şansları olmayan dengeli canavar gruplarıyla savaşıyoruz oyun boyunca. Mini bossları da hesaba katarsak birbirinden farklı ondan fazla ana düşman mevcut. Hamleleri farklı ve oldukça hızlı. En başlarda kapışmak çok keyifli ancak hareketlerini ezberledikten sonra işin zorluğu bir nebze ortadan kalkıyor. Defalarca savaştığımız için çok normal bir durum bu. Yine de tasarım ve oynanış açısından oldukça hoşlar. Atmosfer ve müziklere de diyecek bir şeyim yok. Gayet güzel Hissettiriyorlar. Sonuç olarak Hades iki, Supergiant Games'in yıllardır geliştirdiği formülün kusursuz bir doruk noktası gibi. Hikayesi büyük mitolojik temalara yaslansa da derinlik açısından eksikleri var. Ancak oynanışla birleştiğinde bu eksikler göze batmıyor. Aksine tamamlayıcı bir unsur haline geliyor. Çünkü Hades iki her şeyden önce oynayışıyla büyülüyor insanı. Her başlangıç yeni bir deneme, her oda yeni bir ihtimal, her seçim yeni bir gelecek yaratıyor. İşte bu yüzden oyun defalarca başa dönseniz bile sizi yeniden çağırmayı başarıyor. Bana göre Hades iki günümüz oyun dünyasında nadiren gördüğümüz bir niteliğe sahip. Eğlenceyi, meydan okumayı ve sanat değerini aynı potada eritebiliyor. Sadece bir oyun değil, saat gibi işleyen bir sistem, mitolojiyi yeniden canlandıran bir sahne ve kendini tekrar tekrar oynatabilen bir şaheser. Hades ikinin mesajı belki de en başta sorduğum sorunun cevabında gizli. Oyunlardan aldığımız keyif yaşla azalmaz. Sadece daha seçici hale geliriz ve böylesine özel bir yapım karşımıza çıktığında çocukken hissettiğimiz o saf heyecanın asla kaybolmadığını hatırlarız. Şimdilik benden bu kadar. Yorumlarda oyunla ilgili görüşlerinizi ve sevdiğiniz kombinasyonları yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.